Anlatımlı paketleme videolarınızı özledik dediniz. Hadi gelin anlatıyorum. Bugün bir değil iki portre paketliyoruz.
Ön
Önce kutularımızı bir güzel kokuttuktan sonra rengarenk Alf Portraits çıkartmalarını yapıştırıyoruz.
renk
Eskiden takip edenler bilir ki çıkartmalarımız imzamız. Sonrasında binbir emekle hazırlanan portreleri boyayla temasında boyayı dağıtmayan ve boyayı koruyan ince form bir kağıt ile sıkıca sarıyoruz. Buradaki püf nokta sabit kalması. Paketlemeyi daha sürdürülebilir kılmak için neredeyse kullandığımız tüm materyallerin ana elementi kağıt. İnce form kağıdı güvenli bir şekilde yeniden rulo yapıyoruz ve çıkartmamızı yapıştırıyoruz. Kutularınızı daha da özelleştirebilmek için miniklerimizin isimlerini ince ince işliyoruz. Size özel notlar yazıyoruz. Gofret'in paketini tamamladıktan sonra ikinci şanslı miniğimiz Cengo. Her şanslı miniğimize yeni bir renk seçtiğimiz gibi Cengo'nun da rengi mavi oldu. Sıkıca sabitleyip paketlemesini yine aynı şekilde yapıp notunu yazdıktan sonra Cengo da hazır. Ve tüm kötülüklerden koruyan o dev pat pat. Pat patlı naylonlar tam bir hayat kurtarıcı. Sıkıca sarıp bantladıktan sonra darbelere ve olası kötü ihtimallere daha hazırlıklı olmuş oluyoruz. Bitti mi? Kesinlikle hayır. Çünkü bunun üzerine yeniden bir rengarenk Alf Portraits çıkartması gelecek. Bazı anları ölümsüzleştirmek paha biçilemezdir ve ortak olmak çok çok kıymetlidir. Hikayemize ortak olduğunuz için çok teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Gofret ve Cengo evine uğur getirsin.